Ya abi. O siktir, kanguru mu lan o? Ay! O zaman bir tane kangurumuz var. <laughs>
We're all looking for.
Dünyanın en güzel videosu oğlum.
This could get dangerous.
Gelmiş geçmiş en iyi video. Bırak lan köpeğimi. Hadi. Hadi amına kodumun oğlu. Şu bakış bak, tokat önemli değil. Tokat önemli değil. Dur lan şunu bir al. Tokadı yedikten sonra kangurunun büründüğü hal güzel abi. Hani tokadı nereden yediğim, beklemediğim yerden vurduğu bak.
Let it go, Tom. Let's go.
Çüke bak çüke.
Well, we're not sure what's going on here.
Bug'da kaldı, harbi bug'da kaldı. Bir dakika, bunu yapan o kurtaran adam mı? Ne, kim tutuyor gazı? <laughs> Salağa bak. Görüyor musun? Tam koldan gazda tutuyor. Ya şu herif bu adamın cenabetliği yüzünden hayatı sikildi adamın 5 dakikada ya. Mı yandı?
Que desgraça.
<laughs>
Que desgraça.
Bunu hepiniz yapıyordunuz değil mi? Kapı arasında. Salak yüzüstü düşmesin de bari.
My shoes are ridiculously slippery.
So how are you gonna get down?
Yep. <laughs> Not the same way.
Abi bu saatten sonra R de yapamazsın hani. Abi sonunda düşmezsin inşallah.
Oh my god, you scared me, kid.
Vallahi yoruldu çocuk. Gidiyor. Laybo. Ay kafayı da vurdu. Her şeyi vurdu.
Damien.
Bunu ilk Alanya'da, Alanya mıydı lan, Konyaaltı mı neresi? Orada kullandım ben bundan. Çok küçüktüm. Belki bilenleriniz vardır. Böyle yemek yeme yeri var. Ama suyun içinde yiyorsun. Dere gibi bir şey. Sonra derinleşiyor. Üstünde bir köprü var. O köprüde atlarlar hatta millet. Böyle ince bir köprü. Bu aletlerden kiralıyorlardı ama böyle pervaneli falan değil. Böyle yandan tutuyordun. Zzz, suyun içine girip çıkıyordun falan. Çok eğlenceliydi. Yani aklıma geldi. Manavgat bilmiyorum neresi ama ben Alanya olduğunu hatırlıyorum. Annemler böyle suyun içinde, akşam herkes ishal oluyordu zaten amına koyayım. Bacaklar diz altına kadar suyun içinde yemek yiyorlar. Manavgat'tır abi. Ya bunlar güzel değil ya. Kanala bak. <laughs> Gerizekalı insan ya. Şnoker gözlük takmış bir de.
Oh no. Yes.
Ne yapıyorsun lan? Aptal orospu çocuğu ya. Yok bir şey yok. Tuvalet kağıdıyla kendim. <laughs> Tersine uçsun da bir götünde patlasın.
O iyi denge var yalnız adamda ha. Ya bu yalan ya. Bunu ben önce izlemiştim amına koyayım. Hırsız herif. Gerçek de olabilir gerçi. Bayağı SWAT giriyor amına koyayım. Siktirip gidiyorlar sonra görmüyorlar adam burada.
Бутылку в руку возьми. Поджигай. Ты дурак. Только лицо туда не суй. Поджигай. Ты дурак, что ли? У него бутылка бомбанет.
<laughs>
Flip. Oh my god.
Deli ama. Ya bunlar fail'lar abi. Ben bu fail...
There she goes!
Oha! Ya bak dün izlediğimde içim ürperdi içim. Hangisiydi o ya? Şuradaki insanları görüyor musunuz? Gerçekten şu salak adam var. Hangisi o? Bir dakika açacağım bunu yine. İlk video hangisi? Bakayım izledim mi diye bakacağım. İzlemedim galiba ya. Oha! Patates! Oha içeri gitti herif. Aa çıktı alttan. Bir daha gidiyor. Aşağıdan göreceğiz zaten şunu.
Ha. Aa, adam ayrılmış, tutunmuş, iyi. Şuraya bak oğlum ya, bu nasıl bir cesarettir. Ha görmüyorsun bir de altını oğlum. O çok boktan değil mi? Aptal mısınız ya? Ben olsam bilerek düşürürdüm. Bir daha mı gitti? Üf. Hoş geldin kardeşim. Görmedim bir daha sürüklendiğini. Patlamaz. Neden patlasın o filmlerde olur tüplü helikopter. O helikopterin içinde yakıt yok mu? Litrelerce. Bir kıvılcımla patlamaz mı? Alev almaz mı? Ne alakası var amına koyayım? Patlaması sadece LPG mi patlıyor? Oğlum şöyle kafası 1 milyon abonelerim olmasın ya. Basınç gerekir ne ya? Ne alakası var oğlum basınçla? Ha bir tane kıvılcımdan bahsetmiyorum yani. Örnek veriyorum şu an. Tamam. Bir yakıt alev alıyor ya, yanıyor. İçinde ne bileyim bir tüp vardır, bir şey vardır. Komple oranın yanması, ben zaten patlamasından bahsettim bilmiyorum. Kaçak vardır, bir şey vardır. Yani küçük tüple falan olacak iş değil de o.
Selamlar Reis Bey, YouTube'da 7K abone olduk.
Ben artık YouTube bıraktım, Show Haber'i izliyorum. Ay yanlış biliyorsam söyleyin. Yani benim aklıma ilk şey geliyor. Yakıtın alev alması ve onun içinde canlı canlı yanmak. Hani patlamaktan kastım oydu. Ha, harici olarak tüpler vardır, kaçak vardır, patlayabilir abi. Gaz kaçağını çakmakla kontrol edenler ne? Deponun patlaması için büyük ateş olması lazım. Ya abi haklı haksızı tartışmıyorum oğlum, <laughs> muhabbet ediyoruz ya. <laughs> Allah Allah hemen. Haklı haklı. Ha siktir oradan, moda girmeyin lan hemen. Show Haber çok gerçek haber verdiği için abi 2 gün yayın yapmadı. Neyse. Şey de yok yani mesela o benzinler akıyor ya. Onu test etmişlerdi National Geographic, Discovery Channel'da. İzmarit ya, sigara içilmiyor ya benzin istasyonlarında. Bayağı böyle benzinin üstüne sigara migara atıyorlar, yanmıyor bile yani. Abi helikopterdeki yakıtların oktan daha yüksek olduğu için daha çabuk yanıyor, ufak bir şey de patlar. Yanar mı patlar mı? Neyse.
Ne bok oluyorsa şu dört yol ağızlarında oluyor ya.
Mom!
What the fuck?
Josh?
Aa Josh.
Hell yeah!
O ne lan? Köpek mi? Köpek herhalde. Yazık lan, debeleniyor. Ne bağırıyorsun kadın, bir sakin ya. Papi.
Oh my god! Hey!
<laughs> Abi amına koyayım. Warband'deki şeyler gibi bağırdı ya. Manyak lan bunlar. Alttaki yalnız var ya, Spider-Man gibi iniyor ha. Üstteki biraz böyle adımlarını change'de de gidiyor da. Diğeri nasıl senkron bak. Düşecek mi bunların biri? Üçüncü kat. İki buradan düşsem bir şey olmaz. En fazla kırılır bir yerlerin. Kafa üstü düşmedim. İndiler lan. Ya adrenalin seviyorlar oğlum. Ne var gerek var diyorsun da. Patates oldu çocuk. Bir şey olmadı. İzlenmelere bakıyorum. Yani 18 milyonunu izledik. Tutmadı mesela benim gözümde yani. Yani iyi değildi video. Ama bu da kötü olamaz herhalde. 41.si ve 42.si izlesene, serinin bayağı iyi. Tukan abi Mubot arızalandı mı? Ne oldu Mubot'a? Tamam. Ne oldu orada, karıştı çarşı. Aa bir şey oldu herif bağırıyor.
Бери его как-нибудь, не знаю, где нога?
Вот нога.
Бери другую ногу, за другую ногу бери его. Понимай.
<laughs> Tır çarptı, bir şey yok.
Скоро вызывать.
Skora.
Пиши.
Airdrop. Ya adamın paraşütünle oturdun amına. Ne kardeş kardeş iniyorlar işte. Ay ben bunu izlemem. Neyse baydı. Ya ama istediğim şeyler çıkmadı ya.
2.
Best of'ları varmış. Dur şu best of'u izleyelim mi? Bak best of bu. Best of iş yapar. Bunu da izleyelim, bitirelim video işini. Hop hadi eyvallah. Bana bakayım nenin. Fail department. Nasıl toparladı lan oradan? Bunun biliyorsun sonrası şey. Meksika şeyi gibi, dansı gibi amına koyayım. İyi toparladı herif. Abla. Nasıl bir fantezi ya? Allah Allah. Kıza şov mu yapıyorsun amına koyayım? <laughs> Otur oturduğun yerde ya. Kız bağlamış değil mi? Ya biraz çatıda güneşleneceğim. Sen de bana kendini kanıtlar mısın? Oradan tırman, vereceğim sana. <laughs> Yani. Ayaklarım karıncalandı izlerken. Ve mission <laughs> görev tamamlandı.